Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klavye mouse'a bakacağız. Yani klavye mouse'a bakacağız. Ben bir önceki videoda, galiba bir önceki videoydu, klavye ile mouse'un sesini yani atmıştım. Ve o videoda kaç beğeni gelmişti hatırlamıyorum. Bunu göstermemiştim klavyeyle mouse'u. Ve şimdi bu videoda göstereceğim. Sadece mouse göstermeyeceğim. Mouse'u bir sonraki videoda göstereceğim. Şimdi hemen ilk klavyemizden başlayalım. Yani benim şu anki klavyemden. Videoda çektiğim klavye bu değil. Benim eski klavyem şöyle bir şeydi. Hatta bakın. Şöyle hatta yıpratmıştım buralarını. Ondan sonra ışığı vardı şurada. Işığı vardı. Böyle mekanik olmayan bir tane klavyem vardı oynayabileceğim. Hafifti bir de, böyle tek elimle kaldıracağım. Ve bayağı güzeldi yani. Ben bunu neredeyse 2-3 sene, 2 miydi? 1-2 sene kullandım. Ondan sonra yani çok güzel bir ışık modu falan vardı. Ben çok sevmiştim. İlk başta aldığımızda çok teşekkür etmiştim hatta abime. Yani bu mouse çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Bu mouse diyorum. Klavyeyi abim bana aldı. Gerçekten çok güzel. Mouse'u da abim aldı. Bence çok iyi şeyleri var mesela. Burada hani gözüküyor. Caps açıp kapattığımda, ışığı açıp kapattığımda bakın sönüyor bak şurada gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada numlock var. Onu kapatıp açınca şöyle oluyor. Ondan sonra benim normal klavyem böyleydi. Ve şu anki klavyemi şimdi size göstereceğim. Bir dakika videoyu durdurup. Evet, şimdiki şu anki kullandığım videoda çektiğim klavye de bu. Yani ilk başta size açılışını göstereceğim böyle fişini takınca şu oluyor. Hop, açalım. Gördüğünüz gibi şu an geliyor, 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 geliyor. Böyle açılıyor gördüğünüz gibi ve bu klavyenin ışık modları var. Bak kapanması şöyle, şurada FN End. Şuradaki tuşa basıyorsunuz ilk önce ama. Ondan sonra FN End dediniz mi kapanıyor. Ve bir sürü modu var. Mesela bak bu oyun modu, bir dakika göstereceğim. Şu an oyun modu yani benim. Seviyorum yani bu oyun modunda. Benim oynadığım şu anki mod bak bu modda böyle ışığı söndürüyor falan. Pardon, söndürmüyor ışığı. Böyle böyle bir şey oluyor işte. Bu mod bak şöyle tıkladığımız hemen sönüyor bakın. Buna tıkladım söndü. Buna tıkladım söndü. Buna tıkladım söndü. Ve benim kullandığım şu anki mod bu. Hiçbir şey yok. Klasik oyun şey olmasa da güzel. Ben bu modu seviyorum. Ve bir sürü mod var gösterebileceğim ama şimdi göstermeyeceğim. Yani çok uzun sürer. Böyle klavyemiz bu şekilde abi. Böyle ışıkları güzel. Mekanik. O diğeri mekanik değildi. Sesi de çok iyi.
Zaten öbür videoda duymuşsunuzdur. Diğer klavyenin sesi biraz yani az. Gerçekten biraz azdı. Ve onun space'i biraz ağırdı. Bakın bununki çok kolay. Böyle tek parmağını şöyle basabileceğim bir şey. O da basılabiliyor ama biraz zor oluyor. Yani güzel bir klavye. Yani oynanabilecek bir klavye. Sesten rahatsız oluyorsanız benim yani sesten rahatsız oluyorsanız şöyle diyeyim, kulaklık alın. Kulaklık alın ve bu çünkü klavye oyun için gerçekten güzel. Mesela genelde bu klavye kullananların hepsi şu modda oynuyor. Gördüğünüz gibi şu modda oynuyor. Ama ben başka oyunlarda oynadığım için şu moda alıyorum. Bir dakika göstereceğim hemen. Şu mod muydu? Yok yok. Şöyle. Şu moda alıyorum yani full ışık moda alıyorum. Ve böyle ben daha güzel oynayabiliyorum. Yani başka oyunlarda oynuyorum. Shift gerekiyor. CTRL gerekiyor. Tab zaten bütün oyunlarda neredeyse gerekli. Ondan sonra caps zaten çok gerekli yazmak için. Oyunlarda mesela chat kısmı var biliyorsunuz. Ondan sonra zaten chat kısmı için yazılar da önemli. Diyelim ışığınız kapalı ve ışığınız kapalı iken göremiyorsunuz. Bu çok rahatsız edici bir durum. Bende oluyordu yani. Bak ışığı kapatınca, pardon, bunların ışığını kapatınca gerçekten çok zor gözüküyor. Ama diğerinde biraz daha şey olduğu için gözüküyor yani çok net aslında diğer klavyede. Ama oyun için gerçekten size bu klavyeyi tavsiye ederim oyun için. Çok güzel bir klavye yani. Böyle sadece böyle hiç böyle kötü bir yanı yok neredeyse yani. Sadece birazcık fazla ses çıkartıyor, o kadar. Klavyeyi ilk aldığımda böyle tıkır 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 diye dokunuyordum. Böyle kapatınca bile. Önce klavye de öyleydi. Çünkü önceden şu tuşlarla oynuyordum. Şöyle göstereyim. Sesi bile yok. Duyuyor musunuz? Duymuyorsunuz. Çünkü çok azından yani duymuyorsunuz. Yani sesi bayağı az. Öyle diyeyim. Ama bu klavye ve diğeri çok iyi. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bay bay.